Ich sollte doch die Kinder heute in die Schule fahren.
Ich mach das schon.
Merhaba arkadaşlar.
Bei dir hat sich also wieder mal was geändert, ja?
Sizlere keyifle
Alles Gute zum Hochzeitstag.
Was?
izleyeceğiniz bir film tavsiyesinde bulunmak istiyorum. İnşaat işleriyle uğraşan bir aile babası çocuklarını okula götürürken gelen bir tehdit telefonu sonrası aracının koltuğunun altında bomba olduğunu ve eğer istenilen parayı arabadan inmeden göndermezse bombanın
Gehört das eurer Mutter? Ja? Deine Kinder und du, ihr sitzt auf einer Bombe.
Sag uns, was los ist.
uzaktan patlatılacağını öğrenir.
Was der Typ verlangt, ist unmöglich.
Kendisinden çok çocuklarının hayatından endişe
Das ist doch ein Aprilscherz.
Bitte, bleib sitzen.
etmeye başlar çünkü tehlikeli bir kişinin hedefi haline gelmişlerdir.
Steigen Sie aus! Ich, ich kann nicht.
Bu olayın tamamen blöf olduğu düşüncesindeyken gelen telefon sonrası iş
Ich rate Ihnen dringend davon ab, mit diesem Wahnsinn weiterzumachen.
Ich habe keine Kontrolle mehr, was passiert.
arkadaşı ve eşinin de aynı durumda araçlarının içinde mahsur kaldığını öğrenir.
Bitte lassen Sie uns gehen. Wenn einer von euch aufsteht, bumm.
Arkadaşının aracının gözlerinin önünde patlamasıyla her ikisinin de ölümüne şahit olurlar.
Ich glaube Ihnen, Karl.
Jetzt wird alles gut.
Bunun bir blöf olmadığı artık çok açıktır. Üstelik oğlu da patlamadan sonra aracın içinde yaralanınca ne pahasına olursa olsun sevdiklerini korumak
Karl, gib mir den Autoschlüssel. Papa, die glauben dir nicht.
Zeig mir, dass du deine Kinder wirklich liebst.
ve kendini kurtarmak için çaresizce bir çözüm arayışına girer. Sonuna kadar her anını soluk soluğa izleyebileceğiniz güzel bir film. Her ne kadar I M D B puanı beş nokta sekiz olsa da iki bin on sekiz Alman yapımı olan
Was der Typ verlangt, ist unmöglich.
Das ist doch ein Aprilscherz.
Steig Nicht Aus isimli bu filmi izlemeyenlere kesinlikle tavsiye ederim.
Bitte, bleibt sitzen. Steigen Sie aus! Ich, ich kann nicht.
Filmin Türkçe adı Sakın Dışarı Çıkma.
Was der Typ verlangt, ist unmöglich.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Das ist doch ein Aprilscherz.
Bitte, bleibt
Dieses kranke Arschloch.